Videoma başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu çekmekteki amacım buradaki konuların doğruluğunu ya da yanlışlığını tartışmak değil. Sadece Türk gelenek ve göreneklerinde halen devam eden şaman ritüellerinden bahsetmek ve bilgilendirmek. Şamanizm nedir? Şamanizm, Türklerin İslamiyet'ten önce inandığı bir inanç sistemidir. Ve Şamanizm'den gelen halen hayatımızda Türk gelenek ve görenekleri arasında yerini alan bazı davranışlar var. Peki nedir bunlar? Gelin hep beraber görelim. bir. Kurşun dökmek. Anadolu'da halen uygulanmakta olan kurşun dökme adeti şamanizm'den gelen bir adettir. Ve kişilerin kötü ruhların negatif enerjilerinden korunduğuna ve onlardan arındırıldığına inanılır. iki. Kırmızı kurdele bağlamak. Özellikle lohusa kadınların kırkı çıkıncaya kadar başına kırmızı bir kurdele bağlanır. Böylelikle albız ya da alkız denilen kötü ruhun kötü etkilerinden korunduğuna inanılır. Yine gelinlerin beline kırmızı kuşak bağlanması, nişanlanan kişilere kırmızı kurdele takılması bu adetten gelmektedir. Kırmızı objelerin, kırmızı renkli nesnelerin kötü ruhlardan koruduğuna inanılır. üç. Nazar boncuğu. Nazar boncuğu da yine birçok evde rastlanılan bir objedir. Kökeni şamanizme dayanmaktadır. Gözlerden çıkan negatif enerjinin, nazar dediğimiz bu enerjinin nazar boncuğunun koruyucu etkisiyle geri çevrildiğine ve uzaklaştırıldığına inanılır. dört. Gidenin ardından su dökme adeti. Pek çoğumuzun hayatında en az belki bir kere yaptığı bir adettir. Evet, bunun kökeni de şaman dinine dayanmaktadır. Suyun kutsallığına inanılır ve giden kişinin kolaylıkla gidip kolaylıkla dönmesi için arkasından su dökülür. beş. Yine su içen kişinin başını tutması. Şamanizmde aklın baştan gideceğine inanılır. Bu nedenle su içerken baş tutulur ki akıl baştan çıkmasın. altı. Ölen kişinin ardından belli aralıklarla toplanmak. üç, yedi, yirmi bir, kırk gibi sayılarda toplanarak ardından dualar yapılır. İşte bu sayıların da aslında kökeni şaman dinine dayanmaktadır. kırk sayısının şamanizmde özel bir anlamı vardır. Ölen kişinin kırkıncı gün ruhunun tamamen bedenden çıktığına inanılır.
Yine bizlerde de doğan bebeğin kırkının çıkması, ölen kişinin kırkı gibi bu ifadeler bizim dilimize yerleşmiştir ve uygulamalarımızda da vardır. Ancak üç, yedi, yirmi bir, kırk gibi sayıların şaman dininde özel anlamları vardır. yedi. Mezar taşı. Ölen kişinin mezarının başına mezar taşı dikilmesi adeti de aslında şamanizm'den gelmektedir. Aslında İslamiyet'te mezar taşı kavramı yoktur. Hatta bu mezar taşlarının süslenerek daha görkemli hale getirilmesi günümüzde oldukça yaygın bir adettir. sekiz. Köpek ulumasının uğursuz sayılması. Şaman dininde köpekler insanların görmediği ruhları görürler ve onu haber verirler. İşte bu ruhu insanlar gördüğü zaman artık ölüm vakti gelmiş demektir. Bu nedenle şamanlar köpek ulumasının uğursuz ve kötü bir olayın habercisi olduğuna inanırlar. Ağaçlara bez bağlamak. Şamanizm'de bir dilek tutma şeklidir. Şaman dininde ağaçlar çok kutsaldır ve bu kutsal olan nesnelere bezler bağlanarak dilekte bulunulur ve bu dileğin gerçekleşmesi beklenirmiş. Günümüzde de Anadolu'nun yine bazı yerlerinde ağaçlara ya da türbelere bez bağlanarak dilekte bulunulmaktadır. on. Tahtaya vurmak. Eski Türkler göçebe oldukları için daha önce hiç girmedikleri bir ormana girerken ağaçlara vurarak çeşitli sesler çıkarırlarmış. Ve bu seslerin kötü ruhları uzaklaştırdığına inanırlarmış. Bu sesle ayrıca ormanın sahibinden izin aldıklarını düşünürlermiş. Günümüzde de bu adeti yine ömründe hiç uygulamadım diyen yoktur herhalde. Kulağımızdan çekip bir öpücük sesiyle tahtaya üç kere vurup Allah korusun diyerek bu adeti devam ettirmekteyiz. on bir. Mezarların ayak ucuna suluk yaptırmak. Yine şamanizm'den gelen bu adetle ruhların susadıklarında kalkıp oradan su içtiklerine inanılırmış. Ancak günümüzde kuşlar su içsinler diye yaptırılan bu suluklar aslında yine şamanizm'de ruhların kuş suretine girerek seyahat ettiklerine inanılır ve buralara gelerek su içtiği düşünülürmüş.
on iki. Aynaya tül örtmek. Aynanın başka alemlere geçiş kapısı olduğuna inanılır ve oradan kötü ruhların gözlerinin bizlere baktığı düşünülürmüş. Bu nedenle gece yatmadan önce aynanın üzerine bir tül örtülürmüş ki bu gözler bizi görmesin. Hatta yatak odasında ayna bulundurulması iyi sayılmazmış. İşte eski bir şaman adeti olan aynaya tül örtmek Anadolu'nun bazı yerlerinde halen devam etmektedir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.